Evet arkadaşlar, gene birlikteyiz. Şu anda basıyorum ben. Bir haritaya bakayım. Nereye gidelim? Bugatti mi orada?
Ama bu şehir de çok güzel ya. Sokakları tertemiz. Kimse çöp atmamış. Demek ki insanlar çöp atmazsa şehir de böyle güzel, temiz olur. Eyvah, duvara tosluyoruz. Ha, garajmış orası. Araba mı değiştiriyoruz yoksa?
Evet.
Vay.
Bugatti Veyron aldım.
Hadi bakalım bu. Oho, bu ilk başta direği devirdi. Şehrin elektriğine zarar verdi. Bu arada şehrin ne denli güzel ve temiz olduğunu görüyoruz. Geniş caddeleri, yeşil alanı bol. Oo! Başka bir yere mi geçeceğiz? Adaya.
Ada değil ki. Yeni araba alacağım.
Aa, yeni araba. Oo, çünkü bu, bu da elektrik direği trafik e, lambalarını devirdi. Elektrik direğini devirmişti. Oo,
Yoksa garaj mı dolu?
uçtuk havalara.
Daha Bugatti ile bu en kısa uçuşumda. Bazenleri çok uzağa uçuyordum. Alfa Romeo mu yoksa Ford mu? Ben Ford'u tercih ediyorum.
Tamam.
Koyalım. Yoksa buraya mı koydu? Buraya koyduysa yanarım. Tamam, bunlar burada da. Peki ya bunu nereye koydu? Arabalar buraya koymuş.
Çok böyle ciddi bir şekilde araba sürüyorsun Baran.
Bu da drift atıyor.
Drift modu açıldı.
Of, bu da güzel uçtu. Vay, yine ağaçlara zarar verdik.
Ağaçlar ağaçlar arabayı öldürüyor. Villama geldim.
Oo, ve villada bugün burada sonlandıralım. Çünkü bayağı ağaçlara, trafik lambalarına zarar verdik. Ve garajımıza geçtik.
Hangi arabayı alsam şu Renault Clio'yu alırım.
Bugün burada sonlandıralım mı?
Olur.
Hadi bakalım arkadaşlara el sallayalım.
Görüşürüz.
Takipte kalın ve abone olmayı unutmayın. Değil mi?
Evet.